Herkese selam. 15 Ağustos Cuma günü haftayı kapattık. Önemli bir video. Özellikle Bitcoin, Ethereum, Nasdaq üçüne bir bakacağız. Özellikle Bitcoin tarafındaki bir çift tepe olasılığı korkusu. Öbür taraftan Sasa bugün tavan oldu. Sasa'ya bir bakacağız. Sasa'yı konuşacağız. Ve videonun sonunda da bu pazar günü başlayacak çok önemli bir fırsattan bahsedeceğim. Hem öğreneceğiniz hem de para kazanacağınız bir dönem. Videonun sonunu mutlaka bekleyin. Özellikle pazar günü başlayan bölümü anlatacağım. Şimdi özellikle dün Amerika tarafında üfe geldi. Üfe geldikten sonra Bitcoin tarafında all time high'dan ciddi bir satış geldi. Ve orada biraz dünkü yaptığımız yorumlarda da bir boğa tuzağına dönüyor. Biraz dikkat etmek lazım dedik. Bugün satış baskısının biraz daha arttığını görüyoruz. Ethereum tarafı Bitcoin'e göre pozitif ayrışmıştı. Ethereum da bugün yavaş yavaş yığılmaya başladı. Öbür taraftan Amerika borsalarında güzel bir rally vardı. Nasdaq'ta da bugün zayıflamalar var. Nasdaq'a bir bakacağız. Ondan sonra da Sasa bugün tavan oldu. Sasacılar biliyorsunuz 3 sene önce çok meşhurdu. Sasacılar, Hektaşçılar. Ama hem Sasa hem Hektaş son, özellikle mesela Hektaş son bir ayda çok ciddi prim yaptı. Sasa da son 3-4 günden beri çok güzel bir prim yaptı ki 2 gün önceki Pro Akademi'deki sabah analizini de size tekrardan göstereceğim ki akademide de ne gibi hisseler, neler yapılıyor kendi gözlerinizle görün. Ki canlı yayınlarda da biliyorsunuz YouTube'da açık yaptığımız canlı yayınlarda Sasa ile ilgili güzel şeyler söylemiştik. Yakalayanlar muhtemelen olmuştur. Bu arada canlı yayınlar demişken arkadaşlar, canlı yayınlarda bildirimler size geliyor mu? Lütfen yorumlara bana yazarsanız sevinirim. Çünkü YouTube'a bir mail atacağım bu pazartesi günü. Özellikle algoritma ile ilgili çok büyük sıkıntılar var. Bir de böyle devamlı spamlar da dadandı kanala ve bildirimlerin de gitmediğini söylüyor birçok insan. Bildirimlerle ilgili bana yorumlara yazarsanız hocam geliyor gelmiyor diye de sevinirim. Ve videonun sonundaki fırsatı da mutlaka arkadaşlar dinleyin. Şimdi şöyle bir gelelim Bitcoin tarafına ve Ethereum tarafına. Sol tarafa Ethereum'u koyalım, sağ tarafta da Bitcoin var. Özellikle dün gelen üfeden sonra 123.200 üzerinden gelen satış ve dünü günün minimumda kapaması burada bir boğa tuzağı oluşumu ve bir çift tepe korkusu bizde yaratmıştı. Bugün de satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. 117.5 ortalamaların altına doğru kapanışlar almaya başlarsa Bitcoin'de önümüzdeki dönem tekrar 112 binlere doğru bir satış gelebilir. O yüzden Bitcoin tarafında yeni alım yaparken biraz dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ethereum tarafı çok güzel bir rally yaşamıştı. Ethereum'da da dün satış gelmişti. Bugün bir Tepki yaptı ama o da günün minimumunda geziniyor. O yüzden Ethereum'da, Bitcoin'de ama şu anda Bitcoin'in grafiği birazcık daha sıkıntılı. Dolayısıyla birazcık dikkatli olun. Öbür taraftan Nasdaq'a baktığımız zamansa Nasdaq'ta da son 2-3 gündür biraz patinaj çekiyorduk. Bugün tekrardan minimum seviyelere doğru iniyoruz. Nasdaq'ta önümüzdeki günlerde biraz burada yeni alım yaparken artık bir topa basmakta fayda var. 23.785'in içine girerse burada da bir boğa tuzağı oluşma ihtimali çok yüksek olur ve satış baskısı artabilir. Dolayısıyla hani hep söylüyoruz ya, her ürünün bir zamanı var. Şimdi işte mesela Sasa'yı konuşacağız. 3 sene 4 sene önce Sasa, Hektaş ortalığı yıkıyordu. İnsanlar büyük paralar kazandı. Sonra en tepeden alıp düşmeye başlayınca kol kesmeyen, satmayan insanlarsa Sasa'da servet bıraktılar. Yani kimisi servet kazandı, kimisi servet bıraktı. Ama %90'ı ne yazık ki servet bıraktı. Bitcoin, Ethereum, özellikle Ethereum çok büyük paralar kazandırdı. Ama şimdi Bitcoin'de biraz satış başladı. Biraz dikkat etmek lazım. S&P, Nasdaq, Amerikan borsaları güzel paralar kazandırdı. Şimdi biraz dikkatli olmak lazım. İşte bu trendleri ve döngüleri sizler de takip edebilirsiniz. Özellikle video sonundaki açıklamaları mutlaka iyi dinleyin. Çünkü dediğim gibi son 2 gün. Sasa bugün tavan oldu. Şimdi Sasa çok ilginç bir hikaye. Aslında Türkiye'ye finans tarihine de geçmiş, borsa tarihine geçmiş önemli hisselerden bir tanesi. Yaklaşık 2-3 senedir de insanları gerçekten bezdirdi, perişan etti. Şimdi Sasa ile ilgili şöyle bir bugün neler olduğuna bir bakalım. Ama ondan önce hani bizim Trade Academy Pro'da neler yaptığımızla ilgili böyle çok fazla göstermiyorum ama 14 Ağustos sabah raporunda
Sasa bir gün önceki şu satıştan sonra kafayı güzel kaldırdı ve iyi bir kapanış aldı. Sasa endekse göre tabii çok geride kaldı. Yani çok çok geride kaldı. Yani şurada nereden baksanız geçen seferki 4.30'lar, işte 4.44'ler, şu hat.
evet, 14 Ağustos'ta yaptığımız analiz ve bugün Sasa tavan oldu arkadaşlar. Yani biz şurada konuşmuştuk. Bugün tavan oldu ve tavan kilitledi. Şimdi Sasa niye önemli? Çünkü zamanında birilerine çok büyük paralar kazandırdı. Ama yanlış zamanda alan insanlara ise bakın perişan etti. O zaman da Sasa Sasa diye anlattılar. Hatta o zamanlar biz Sasa çok pahalandı, bakın buradan Sasa artık almayın düşebilir derken insanlar bize küfürler etti. Sosyal medyada gruplar kuruldu. Sasa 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 insanlara pazarladılar, pazarladılar.
Çok az bir kesim servet kazandı, birçok insansa perişan oldu. Ondan sonra dediler ki bu borsayı Allah kahretsin. Şimdi arkadaşlar 2 liradan 10 liraya gitmiş bir kağıdı size pazarlarken siz kendiniz alıyorsunuz. Sonra kağıt geri 2 liraya düştüğünde de borsayı Allah kahretsin diyorsunuz. Şimdi burada suç Sasa'da mı? Sizde mi? İşte hep anlatmaya çalıştığım şey de bu. Bakın fırsatlar hiçbir zaman bitmeyecek. Ama siz aynı şekilde devam ederseniz, yani bu işi bilmeden yapmaya devam ederseniz hep para kaybetmek zorundasınız. Bu işin kuralı bu. Bir işi bilmeden yapmayacaksın. Bir işi başkasının aklıyla yapmayacaksın. Bakın birçok insan burada batarken şu 10 liradan aşağı düşüyor. Şöyle haftalıkta göstereyim daha iyi görün. Bakın buralarda birileri zengin oldu. Buralarda alanlarsa bakın perişan oldu. Ama gene doğru zamanda alan insanlar gene para kazandı ve muhtemelen de hisse muhtemelen şu 4.30'lara doğru devam etme potansiyeli de çok yüksek ki bugün hisse tavan oldu. Şimdi demek ki ürün aynı ürün, kazananlar ve kaybedenler. Peki kazananlar ve kaybedenleri belirleyen şey ne? Sizce ne? Yorumlara yazabilir misiniz? Şans mı? Arkadaşlar, öğrenmek, bilgi, çalışmak, emek vermek. Biz paradan para kazanmayı emek vermeden böyle basıyoruz tuşa alıyoruz. Twitter'ı dinliyoruz, YouTube dinliyoruz. Sonuç, size bu malı pazarlayan insanlar, siz babamın oğlu musunuz da size bilgi? Benim hiç bugüne kadar YouTube'da şöyle bir video çektiğimi gördünüz mü? Evet, bundan bir, bir buçuk ay önce altın sat, bu 3 baba hisseyi al diye bir video çektim. Yemediğim küfür de kalmadı. Ama sonuç, benim anlattığım hisseler Koç Holding, Şişecam, Tüpraş gibi hisselerdi. Emlak GYO gibi büyük hisselerdi. Siz hiç benim kanalımda bugüne kadar benim sığ bir hisseyi analiz edip şu kağıdı alın, bu kağıt tavan tavan gidecek dediğimi gördünüz mü? Görmediniz. Ama mesela akademide mesela bir sürü orta ölçekli ufak kağıt söylüyoruz. Niye? Çünkü oradaki adamın bilgi düzeyi farklı. O adam eğitilmiş bir adam. O adam o riski analiz edebiliyor. Biz YouTube'da herhangi bir kağıdı söylediğimiz zaman o kağıt zaten 2-3 tane tavan yapar. Ama bu doğru bir şey değil. Biz o işten para kazanabiliriz ama o helal bir para da değil. Bizim bütün olayımız şu.
Burak Aslan'a, Ahmet'e, Mehmet'e kalmayın. Kendi aklınızla trendleri takip edebilin. Ne zaman altın almalıyım, ne zaman bitcoin almalıyım, ne zaman Nasdaq almalıyım? İşte bunu öğreneceğiniz 2 aylık bir dönem başlıyor. Bu pazar günü biliyorsunuz akademinin yeni dönemi başlıyor. Birçok yeni öğrencimiz başlıyor. Ve bundan da çok mutluyuz. Bugün ve yarın son kayıtlar için. Biliyorsunuz b4thenews benim kendi sitem. Yani bu Instagram'dan size mesaj atanlar biz değiliz. Buradan eğitimlere başvurabilirsiniz. Benle görüşmek isterseniz bize ulaşından WhatsApp mesaj atabilirsiniz. Benim önerdiğim paket avantajlı paket. 2 eğitim birden artı Pro Akademi üyeliği. Yani her sabah size özel analiz gelen, özel hisse önerileri gelen, özel işte Bitcoin, Ethereum'du, hangisi hareketliyse daha açık konuştuğum, kendi fikirlerimi söylediğim. Artı eğitimlerin zamanla ilgili hiçbir kısıtlaması yok. Eğitimleri istediğiniz zaman istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın geçen 2 ay önceki akademiye katılan arkadaşlar bugün kendi paralarını kendileri yönetiyorlar. En azından şunun farkındalığına vardılar sadece 2 ayda. Ne zaman neyi almaları veya almamaları gerektiğini anladılar. Neyi almamanız gerektiğini bile anlasanız bu bile size yeter. Bu bile sermayenizi korumanızı yeter. Artık siz de bilinçli ve bilerek yatırım yapın. Başkasının aklıyla yatırım yapmayın. Ve bu %30'luk %40'a varan indirimden mutlaka faydalanın. Bugün ve yarın son, pazar günü de yeni dönem başlıyor. Eski öğrencilere de özellikle mezuniyet paketi yani VİOP ve ileri düzey profesyonel eğitimini mutlaka bu dönem tamamlayın. Çünkü VİOP çok önemli. VİOP'la da ilgili bir video çekeceğim. Arkadaşlar paradan para kazanabilirsiniz ama her işte olduğu gibi emek vereceksiniz. Ve emin olun yarın bu videoyu çekeceğim. Paradan para kazanmak zannettiğiniz kadar kolay değil. Zaten Türkiye'de şu anda yatırım yapan insanların %80'i para kaybediyor. Sizce bunun nedeni ne? Arkadaşlar bu kumar değil. Evet, içinde kumar psikolojisi var. Evet, içinde şans barındırıyor ama bu kumar değil. Bunun bir ilmi, bir bilmi var. Ve bunu öğrenmek için 4 senenize, 5 senenize ihtiyacınız yok. Sadece 3 haftanızı verin, birçok şeyin farkına varın. 2 ayın sonunda ise artık gönül rahatlığıyla kendi yatırımlarınızın kararını verecek hale gelin. Ha, bunu öğrendiniz, öyle paranızı 4'e 5'e öyle bir şey yok. Onu unutun. Çünkü bunu öğrendiğiniz zaman korkmaya başlayacaksınız. Bu işin ne kadar ciddi bir şey olduğunu göreceksiniz. Ve korkarak tuşa basacaksınız ki bu da korkmak da güzel bir şeydir. Çünkü sonuçta paranızı riske atıyorsunuz.
Ama şu anda bilmediğiniz için cahil cesaretiyle alıp satıyorsunuz. Sonuç, sermayelerinizi yarıya indiriyorsunuz. Yapmayın. Bir işi ya bilerek yapın ya hiç yapmayın. Paranın şakası olmaz arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları.